Tatlandırıcıların pek çok kanser için aslında başta mesane kanseri olmak üzere olumsuz etkileri olabileceği hayvan deneylerinden gösterilmiştir. Fakat insan araştırmalarında bu şekilde bir ilişki saptanamamıştır. Fakat her zaman bir etken ve kanser arasındaki ilişkinin açıkça ortaya konması mümkün olmamaktadır. Bugüne kadar yapılan araştırmalar özellikle nişasta bazlı şekerin, yani mısır şurubu denen fruktozdan zengin karışımın kanserle, özellikle de pankreas kanseriyle ilişkili olabileceğini göstermiştir. Bunlar geniş çaplı klinik araştırmalardır, gözlem serileridir. Ancak birebir ilişki nasıl ortaya çıkıyor derseniz bunun her zaman kolaylıkla açıklanması mümkün olmamaktadır. Bilinen şudur, bizim doğal şeker olarak bildiğimiz sakaroz ülkemizde pancardan üretilmektedir. Böyle bir etki ortaya koyamamıştır ama mısır şurubunun olan etkisi sadece kanser değil, beyin fonksiyonlarının değiştirilmesi şeklinde de ortaya çıkabilir. Endüstri genellikle tatlandırıcı dendiğinde yapay tatlandırıcıları kastetmektedir. Bunlar şeker olmayıp şeker benzeri olan bir tat etkisine neden olurlar. Bunların kanserle olan ilişkisi de açık değildir. Bu durumda bir miktar kısıtlayıp yeterince temkinli davranmak en doğru seçim olacaktır. Ancak fruktoz ve kanser arasındaki ilişki dikkate alındığında başta meşrubatlar olmak üzere nişasta bazlı şekerle tatlandırılmış olan içeceklerden uzak durulması en doğrusudur. Bunun gerekçesi nişasta bazlı şeker diğer gıdalara katıldığında gıda içeriğiyle etkileşip onu değersizleştirmektedir ama kendi de nötralize olmaktadır. Oysa sıvı içecek içerisindeki fruktoz serbest fruktozdur ve içtiğiniz zaman vücudunuza serbest olarak emilip vücut proteinlerinizle etkileşir.